Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenim Hakan'la Hakan gerçek Evet arkadaşlar, Hakan gerçekte arkadaşlar, kuzenim Hakan gerçekte.
Yine top oynuyoruz.
Arkadaşlar Galatasaraylı, ben de gerçekte Beşiktaşlıyım. Bugün arkadaşlar Beşiktaş'ta yine Evet arkadaşlar, yine top oynayacağız bu arada arkadaşlar.
şut göstereceğim.
İzleyin. Evet arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atıp bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, like atın ve abone olmayı açın ve oha. Arkadaşlar kameraya değdi, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar hemen maçı oynamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, başladı hemen. Evet. O Galatasaraylı, ben arkadaşlar Beşiktaşlıyım.
Kerem Icardi'ye pas attı. Icardi Kerem'e attı.
Arkadaşlar 7'de bitiyor. Arkadaşlar 7'de bitiyor ve aldım. Arkadaşlar 0-0 devam ediyor. Evet arkadaşlar.
Gel.
0-0 devam ediyor ve devam et. Ve karşı karşıya arkadaşlar devam ediyor. Galatasaraylı ve ben Beşiktaş.
Kerem Icardi'ye pas attı. Icardi Kerem'e attı.
Arkadaşlar.
Ay, Kerem 1.
Arkadaşlar Galatasaray 1, Beşiktaş 0. Yani ben 0 ama Hakan çok iyi oynuyor. Ve başa ve gidiyor ve hayır. Ah. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Biraz daha ayarlayalım.
Icardi Kerem'e.
Tamam arkadaşlar.
Icardi Kerem'e. Kerem Icardi'ye.
Oo. Ve alalım.
Alamadı.
Alamadı.
Hayır. Penaltı var.
Al ya.
Penaltı var abi.
Arkadaşlar penaltı var, bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Penaltı vuruşu yapıyor. Evet, şimdi devam ve hayır. Tamam. Ve gol! Beşiktaş'tan Abubakar attı. Ve Galatasaray'la Beşiktaş 1-1 arkadaşlar devam ediyor. Yani
Topu sür. Hadi.
Kuzenimle ikimiz aynıyız. Ben Beşiktaşlıyım. O Galatasaraylı.
An!
Evet arkadaşlar.
Topu sür.
Hadi. Hadi be, hayır be. Arkadaşlar az kalsın oluyordu. Hala 1-1 beraberim.
Kerem.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
Kerem.
2-1. Hadi be. Arkadaşlar Galatasaray kuzenim 2 ve ben Beşiktaşlı 1 ve başladı. Gel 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 benim. Gel. Gol. Hadi girmiş. Girmiş ve
Hoppa.
Hadi be arkadaşlar. Alamadık. 2-1 yeniyor beni Galatasaraylı. Beşiktaşlı 1 yeniyor. O da benim zaten yeniden. Geliyor ve Ah, aldım, aldım. Aldım. Gol! Ve hayır! Aldım. Ve gol hadi be. Ha, geliyor.
Hayır.
Hadi be, hadi ya.
Gol!
3-1. Ya arkadaşlar, Galatasaray 3 kuzenim. Ben Beşiktaş'ta birim arkadaşlar. 3-1 yeniyor.
Messi, Messi, baba, baba.
7'de bitiyor. Neyse hadi 7'de bitiyor, devam. Ve hadi ben. Hadi be. Ah. Hadi be.
4-1.
Oha ya, 4-1.
Kerem 4 gol attı.
Galatasaray 4-1 kuzenim yeniyor arkadaşlar. Ben de Beşiktaşlı biriyim. 7'de bitiyor arkadaşlar, 7'de. Hadi be. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Devam ediyor. Ve az kalsın atıyordu. Devam. Ve gol oluyordu. 4-2. 4-2. Beşiktaş 2 Eymen. Ve Hakan
Ama yine de 4.
Arkadaşlar kameraya geldi. Oradan aldı Hakan kuzeni. Sıra geliyor. Geliyor.
5-2.
Arkadaşlar 5-2 yeniyor. 7'de de bitiyor. Yani Ve başlattım.
Hadi başlat. Konuşma.
Ve arkadaşlar. Ve hadi Olmadı.
olmadı. Icardi.
Icardi geliyor arkadaşlar. Devam et, devam.
Ve Icardi.
Icardi attı ya. Arkadaşlar ben Beşiktaşlı 2, Galatasaraylı kuzenim 6, ben Beşiktaşlı 2. Neyse devam edelim.
Hadi koçum.
Hadi devam. Evet arkadaşlar devam edelim.
Yaylan.
Ve yallah. Oh ve gol gol.
Perdede tuttum.
Perdede mi tuttun? Nerede?
Hadi. Icardi.
Ya şansa bak ya, perdeye geldi. Ya hadi be. Arkadaşlar bu ne ya? 6-2 yeniyor.
Gol! 7-2 7 7. Icardi.
Arkadaşlar bu dünya Kupa Ligi maçı da al. Arkadaşlar, 7-2 yendi. Arkadaşlar, şimdi kuzenimle duyur kuracağım. Evet. Kuzenim Hakan. İyi oynadın. Gurur duyuyorum seninle.
Çekişmeliydi.
Gurur duyuyorum seninle. İyi bir maç oldu.
Öbür maç için 6 like gelirse diğerini çekiyoruz.
Evet. Ya 6 değil, 5. Lütfen. 5.
Tamam.
Arkadaşlar, eğer bu videoya 5 like gelirse kuzenimle Hakan'la başka bir maç çekeceğiz arkadaşlar. Daha fazla.
Arkadaşlar, bir saniye, bir duyuru yapmak istiyorum. Arka planımız böyle. Oğlum, sen hayırdır lan, bize bir çekiliyor. Arka plan.
Evet arkadaşlar.
Lan bir tek bana buradan bırakıyorsun lan.
Tamam hadi.
Arka plan. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bir iki dakika durun.
Bay bay.
Size bir şey diyeceğim. Hakan, kuzenimi duyur görüyorum. Sen de benimle duyur koyuyorsun. İyi oldu. Maç iyiydi, tamam arkadaşlar.
Ben durduruyorum. Hadi bay bay.
Haydi arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.